11. Yüzyıl. Türklerin Anadolu coğrafyasına adım attığı bu dönemde Selçuklu Devleti'ne bağlı olan komutanlar ve beyler Anadolu'da hızla yayılım sağlayarak birçok beylik kurdu. Bu beyliklerin kuruluş amacı Anadolu'daki Türk hakimiyetini kalıcı hale getirmekti. İlerleyen süreçte bu beylikler yavaş yavaş Selçuklu hakimiyeti altına girerken Anadolu'nun büyük bir kısmı tek bir çatı altında toplandı. 13. yüzyıla doğru imparatorlukta yaşanan taht kavgaları, Oğuz boylarının isyanları ve Haçlı seferleri gibi nedenler imparatorluğun zayıflamasına ve nihayetinde yıkılarak yerini Anadolu Selçuklu Devleti'ne bırakmasına neden oldu. 13. yüzyılın başlarında Cengiz Han liderliğindeki Moğollar tarih arenasına sert bir giriş yaptı. Maveraünnehir bölgesinden başlayarak Anadolu'ya kadar büyük bir kıyım gerçekleştirdiler. Moğolların düzenlemiş olduğu bu istilalar özellikle Türkistan bölgesinde yaşamakta olan Türkmen nüfusunun Anadolu'ya doğru göç hareketine neden oldu. 3 Temmuz 1243 günü Anadolu Selçuklu ordusu ile Moğol ordusunun yaptığı Köse Dağı Savaşı Moğolların üstünlüğü ile sonuçlandı. Ardından Moğollar Anadolu'ya girerek Selçuklu Devleti'ni kendi idaresine almayı başardı. Kısa bir süre sonra Anadolu Selçuklu Devleti'nin gerileme ve yıkılış sürecine girmesi Türkmen beylerinin bir süre sonra devletten ayrılarak bağımsızlıklarını kazanmasına sebebiyet verdi. Yeni kurulacak olan bu beyliklerin amacı Anadolu'da artan Moğol baskısını kırarak bölgede zedelenen Türk hakimiyetini tekrardan sağlamaktı. Bölgede kurulan beyliklerin şüphesiz en önemlisi kendilerini Selçuklu Devleti'nin halefi olarak gören ve gelecek asırlarda Anadolu'da Osmanlı Devleti ile hakimiyet savaşına girişecek olan Karamanoğulları Beyliği'ydi. Oğuzların hangi boyuna mensup olduğu tartışma konusu olan Karamanoğulları aşireti Ceyhun Nehri kıyılarında yaşamaktayken Moğol istilaları sonucunda Türkistan'dan ayrılarak Anadolu'ya göç etmişti. Karamanlılar dönemin Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat tarafından 1228 yılında Ermenek ve Taş İli bölgesine yerleştirilmişti. O dönemlerde Karaman aşiretinin reisi olan Nurettin Sufi, 1231 yılında ortaya çıkan Babailer tarikatına girerek bölgedeki Türkmenler üzerinde nüfus kurdu. Babailer ile birlikte Anadolu Selçuklu Devleti'ne karşı birçok akın gerçekleştiren Nurettin Sufi, bu akınlarda başarısız olması üzerine tekrar Ermenek civarına yerleşti. Nurettin Sufi'nin ölümünden sonra aşiretin başına geçen oğlu Kerumittin Karaman Bey, bölgede bulunan diğer Türkmen aşiretleri ile iyi geçinmenin yanı sıra Köse Dağı Savaşı'ndan sonra devletin durumunu ve Anadolu'da yaşanan iç karışıklıkları fırsat bilerek yağma hareketleri düzenledi.
Bu hadiselerin vuku bulduğu sırada Selçuklu tahtına oturan 4. Rukneddin Kılıçarslan, Kerumittin Karaman Bey'in yaptıklarından ötürü itaat altına alınması gerektiğini düşündü. Bunu sulh yolu ile halletmek isteyen Kılıçarslan, Kerumittin Karaman Bey'e Uç Beyliği unvanını verdi ve böylece 1250 yılında Karamanoğulları Beyliği resmen kurulmuş oldu. Kısa bir süre sonra Karaman Bey, Selçuklu Devleti'nden bağımsız olarak Kilikya taraflarına akınlar düzenledi ve aşiretin topraklarını genişletmeye başladı. Düzenlediği akınlarda sağladığı başarılar onu iyice cesaretlendirmeye başladı. Özellikle bu dönemde Selçuklu ordusunun devlete baş kaldıran diğer Türkmen aşiretlerine karşı sefer düzenlemesini fırsat bilerek Konya'ya saldırma kararı aldı. 1261 yılında Konya yakınlarında bulunan Gevele Kalesi önlerinde Selçuklu kuvvetleriyle karşılaşan Karaman Bey burada büyük bir mağlubiyet aldı. Yaralı bir şekilde savaş meydanından kaçtıktan bir müddet sonra hayatını kaybetti. Kerumittin Karaman Bey'in ölümünün ardından aşiretin başına 1262 yılında oğlu Şemseddin Mehmet Bey geçti. O da tıpkı babasının yolundan giderek Uç Bey'i olmasına rağmen Anadolu Selçuklu Devleti'nden bağımsız hareket etmeye başladı. Bu dönemde Selçuklu Sultanı'nın Kırım'da bulunmasını fırsat bilen Mehmet Bey kuzeye doğru topraklarını genişletmeye başladı. Karamanoğulları ordusu kısa süre içinde Niğde, Aksaray, Kayseri, Konya, Akşehir, Afyon ve Kütahya'yı ele geçirmeyi başardı. Mehmet Bey'in bu başarılı seferinin ardından İlhanlı hükümdarı Abakahan duruma el koyarak Karamanoğulları'nın üzerine büyük bir kuvvet yolladı. Bu sırada Mut taraflarına hareket eden Mehmet Bey burada Moğol ve Selçuklu kuvvetleri tarafından pusuya düşürülürken neredeyse ordusunun tamamı imha edildi. Ayrıca kendisi de amcaoğulları ile birlikte savaş meydanında hayatını kaybetti. Mehmet Bey'in ölümünün ardından aşiretin başına kardeşi Güneri Bey geçti. Ancak Güneri Bey kendisinden önceki Karaman Beyleri kadar cesaretli değildi. İlhanlı ve Anadolu Selçuklu kuvvetlerine karşı koymayı göze alamayarak pasif bir politika izledi. Ardından 1300 yılında da saklandığı Karaman Dağları'nda hayatını kaybetti. Güneri Bey'in vefatının ardından Karamanoğulları aşireti duraklama dönemine girerek bir süre faaliyet gösteremedi. Tarihler ilerleyip Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılması ve İlhanlı Devleti'nin Anadolu'dan çekilmesiyle birlikte Anadolu'daki Türk beylikleri yeniden güç kazandı. Ancak Karamanoğulları Beyliği içinde yaşanan taht kavgası 1360 yılına kadar devam etti. 1360 yılında Alaaddin Ali Bey aşiretin ve beyliğin başına geçerek otoriteyi tek başına sağlamayı başardı. Onun döneminde beyliğin zayıflayan merkezi otoritesi tekrar güçlendi ve Karamanoğulları Beyliği yönünü tekrardan fetihlere çevirdi. Alaaddin Ali Bey, Eratna Beyliği'ndeki iç karışıklıktan faydalanarak 1366 ve 1367 yıllarında sırasıyla Nevşehir ve Kayseri'yi beylik topraklarına kattı. Ancak Kayseri bölgesi kısa bir süre sonra tekrar kaybedildi.
Alaaddin Ali Bey 1378 yılında Osmanlı hükümdarı 1. Murad'ın kızı Nefise Hatun ile evlenerek Osmanlı Devleti ile akrabalık bağı kurdu ve ilk etapta iyi ilişkiler tahsis etti. Ancak iki tarafın arası 1. Murad'ın Hamitoğulları Beyliği'ne ait Yalvaç ve Karaağaç bölgelerini satın almasıyla bozuldu. Çünkü Osmanlı Devleti'nden önce Karamanoğulları Beyliği bu iki bölgeyi ele geçirmek için sefer hazırlığına başlamıştı. Yine de hedefinden vazgeçmeyen Alaaddin Ali Bey, 1. Murat'ın Balkan seferine çıkmasını fırsat bilerek Yalvaç ve Karaağaç'ı işgal etti. Sultan 1. Murat, damadı Alaaddin Ali Bey'in yaptığı bu hareketi savaş sebebi olarak gördü ve 1386 yılının bahar aylarında Karamanoğulları topraklarına sefere çıktı. İki ordu Konya ilindeki Frenk Yazısı denilen bölgede karşı karşıya geldi. Osmanlı ordusuna Sırp Prensliği kuvvetleri destek verirken Karamanoğulları ordusuna ise Türkmenler ve Tatarlar destek vermekteydi. İki ordu arasında yapılan çarpışmalar neticesinde Alaaddin Ali Bey'in kuvvetleri bozguna uğradı ve Karamanoğulları ordusu Konya'ya doğru geri çekildi. Osmanlı kuvvetleri 1. Murat'ın emri doğrultusunda Konya'ya doğru ilerlediği sırada Alaaddin Ali Bey hanımı aracılığıyla 1. Murat'tan barış talebinde bulundu. O sıralarda Rumeli'de Osmanlı'ya karşı Haçlı Birliği'nin kurulacağının istihbaratını alan 1. Murat barış teklifini kabul etti. Yapılan anlaşmayla Alaaddin Ali Bey işgal ettiği bölgelerden geri çekilirken Beyşehir savaş tazminatı olarak Osmanlı'ya bırakıldı. Her ne kadar barış anlaşması imzalamış olsa da Alaaddin Ali Bey Osmanlı Devleti ile tekrardan mücadele etmeye kararlıydı. 1389 yılında Osmanlı Devleti'nin Haçlı kuvvetleriyle yaptığı 1. Kosova Savaşı'nda 1. Murat'ın şehit düşmesi Alaaddin Ali Bey'i tekrar harekete geçirdi. Yaptığı anlaşmayı bozarak Beyşehir'e doğru yürümeye başlayan Alaaddin Ali Bey bölgeyi tekrardan Karamanoğulları topraklarına kattı. Ayrıca diğer Anadolu beyliklerine haber göndererek Osmanlı Devleti'ne karşı mücadeleye katılmalarını istedi. Bu dönemde Osmanlı tahtına çıkan Yıldırım Beyazıt'ın kardeşi Şehzade Yakup'u boğdurması tüm Anadolu beyliklerinin tepkisini çekti. Bunun üzerine Anadolu'da tam otorite sağlamak isteyen Yıldırım Beyazıt, beyliklerin üzerine yürüyerek 1393 yılına kadar Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Tekeoğulları ve Germiyanoğulları beyliklerini teker teker ortadan kaldırdı. Bu hadiselerden sonra sıranın kendisinde olduğunu düşünen Alaaddin Ali Bey, Sultan Beyazıt'tan barış isteğinde bulundu. Yeni bir Haçlı ordusunun Rumeli'de Osmanlı topraklarına doğru ilerlediğinin haberini alan Yıldırım Beyazıt, kayınbiraderinin bu teklifini kabul etti ve iki taraf arasında 1394 yılında tekrardan sulh yapıldı. Bu sefer gözünü Kadı Burhanettin Devleti topraklarına diken Alaaddin Ali Bey, Kırşehir ve Kayseri bölgelerine yağma hareketleri düzenlese de bu bölgeleri ele geçiremedi. Hatta aksine karşı taarruz ile Nevşehir'i, Aksaray'ı ve çevresindeki birkaç kaleyi de Kadı Burhanettin Devleti'ne kaptırdı.
Düzenlediği bu seferden de istediğini elde edemeyen Alaaddin Ali Bey, 1396 yılında Osmanlıların Niğbolu'da Haçlılarla giriştiği savaşı fırsat bilerek Ankara'ya saldırdı ve Beyşehir valisi Sarı Timurtaş Bey'i esir aldı. Ancak Osmanlı ordusunun Haçlıları mağlup ettiğinin haberini alınca rehin aldığı Sarı Timurtaş Bey'i serbest bıraktı ve Yıldırım Beyazıt'a barış elçisi gönderdi. Alaaddin Ali Bey'in elçisini kabul etmeyen Yıldırım Beyazıt, Niğbolu'dan ayrıldıktan sonra Karamanoğulları'nın üzerine doğru harekete geçti. 1397 yılında Akçay mevkinde karşı karşıya gelen iki ordu arasında yapılan savaşta Osmanlı ordusu galip gelirken ordusu tamamen imha edilen Alaaddin Ali Bey Konya'ya kaçtı. Konya'ya yürüyen Yıldırım Beyazıt 10 günlük bir kuşatmanın ardından Alaaddin Ali Bey'den şehri teslim etmesini istedi. İki oğlunun can ve mal güvenliğinin sağlanması karşılığında Osmanlı Devleti'ne teslim olan Alaaddin Ali Bey idam edilirken oğulları Mehmet ve Ali Bey Bursa'ya götürülüp hapsedildi. Böylece Karamanoğulları topraklarının tamamı Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altına girdi. Ta ki 1402 yılında yapılan Beyazıt-Timur Savaşı'na kadar. 1402 yılında gerçekleşen Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ni mağlup eden ve akabinde Yıldırım Beyazıt'ı esir alan Timur, diğer Anadolu beyliklerine olduğu gibi Karamanoğulları Beyliği'ne de tekrar hürriyetini verdi. Yıldırım Beyazıt'a esir düşen Alaaddin Bey'in oğulları Mehmet Bey ve Ali Bey serbest bırakılırken Mehmet Bey beyliğin başına geçti. Mehmet Bey'in ilk icraatı 1413 yılında Memlük Devleti'ndeki iç karışıklıktan faydalanarak Tarsus'u ele geçirmek oldu. Daha sonra Karahisar, Kütahya ve Antalya'yı beyliğin topraklarına kattı. 1414 yılında yönünü Bursa'ya çeviren Mehmet Bey kenti kuşatma altına aldı. Bu esnada kardeşleriyle yaşadığı taht kavgasından galip çıkan Çelebi Mehmet, Bursa'ya yani Mehmet Bey'in üzerine yürümeye karar verdi. 1414 yılının Temmuz ayında Bursa'ya gelen Osmanlı ordusunun karşısına çıkmaya cesaret edemeyen Mehmet Bey barış isteğinde bulundu. Yapılan anlaşma neticesinde daha önce ele geçirilen Beyşehir, Akşehir ve Seydişehir Osmanlı Devleti'ne iade edildi. Osmanlı cephesinde bunlar olurken Memlük Devleti de Mehmet Bey'e mektup göndererek ele geçirdiği Tarsus'u geri iade etmesini istedi. Mehmet Bey, Memlük Devleti'nin bölgeye geleceğini ihtimal vermeyerek bu isteği reddetti. Ancak gelemez zannettiği Memlük ordusu 1418 yılında Karaman topraklarına girerek Mehmet Bey'i esir alırken Kayseri'yi de işgal ederek bölgeyi Dulkadiroğulları Beyliği'ne hediye etti.
Dulkadiroğulları Beyliği ise daha önceleri Osmanlı toprağı olan Kayseri'yi aralarının bozulmaması için Osmanlı'ya geri verdi. Bir yıl kadar esaret hayatı yaşadıktan sonra Memlük Sultanı Şeyh el-Mahmudi'nin ölümü üzerine hürriyetine kavuşan Mehmet Bey, Karaman'a geri döndükten sonra tekrar beyliğin başına geçti. Bu esnada Osmanlı Devleti'nin Düzmece Mustafa isyanıyla uğraşmasını fırsat bilerek Beyşehir, Akşehir, Seydişehir ve Antalya'nın üzerine yürüdü. Ancak bu sefer sırasında Osmanlı Kalesi'nden gelen bir güllenin kafasına isabet etmesi sonucunda hayatını kaybetti. Mehmet Bey'in ölümünün ardından oğlu İbrahim Bey, Osmanlı Sultanı Sultan II. Murat'ın kız kardeşiyle evlenerek Karamanoğulları Beyliği'nin başına geçti. Büyük hedefleri olan İbrahim Bey 1433 yılında Osmanlı Devleti'ne karşı Sırp ve Macarlarla bir ittifak anlaşması yaptı ve akabinde Eğridir ve Isparta'yı işgal etti. Ancak bir süre sonra 2. Murad'ın büyük bir orduyla üzerine yürüdüğünün haberini alır almaz Larende'ye çekildi ve Sultan Murad'dan barış istedi. Yapılan anlaşma ile İbrahim Bey bir daha Osmanlı topraklarına tecavüz etmeyeceğine dair söz verdi. Ancak bu sözünü yalnızca 7 sene tuttu. 1442'de Macarların Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmesini fırsat bilerek Ankara, Beypazarı, Kütahya ve Karahisar'ı yağmalayarak bu bölgelerde büyük tahribat yarattı. İkinci Murat, İbrahim Bey'in yaptıklarının haberini alır almaz büyük bir orduyla 1444 yılının bahar ayında Karaman'a doğru yola çıktı. Osmanlı ordusunun geldiğini öğrenen İbrahim Bey İçel'e çekildikten sonra Sultan II. Murat'tan bir kez daha barış istedi. Anlaşma gereği bundan böyle Osmanlılara karşı hiçbir tecavüzde bulunmamayı, oğlunu rehin vermeyi ve gerektiğinde Osmanlı'ya asker göndermeyi kabul etti. Böylece Karamanoğulları Beyliği Osmanlı Devleti'nin bilfiil himayesi altına girmiş oldu. Tarihler 1451 yılını gösterdiğinde Sultan II. Murat'ın ölümünün ardından tahta II. Mehmet çıktı. İbrahim Bey, II. Murat'ın ölmesiyle onunla yaptığı anlaşmanın hükümsüz olduğunu bahane ederek bir kez daha Osmanlı topraklarına saldırdı. II. Mehmet komutasındaki Osmanlı ordusu karşısında başarı sağlayamadığı gibi aksine Kırşehir, Akşehir, Seydişehir ve Beyşehir gibi önemli bölgeleri de kaybetti. İkinci Mehmet savaşın ardından bir kez daha barış teklifinde bulunan İbrahim Bey'i Konstantinopolis kuşatmasının hazırlıkları dolayısıyla son kez affetti. İbrahim Bey'in 1464 yılında hayatını kaybetmesinin ardından oğulları Pir Ahmet Bey ve İshak Bey arasında toprak paylaşımı yüzünden anlaşmazlıklar başladı. Anlaşmazlığın çatışmaya dönüşmesi üzerine İshak Bey, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'dan yardım alarak 1465 yılında Pir Ahmet'in üzerine yürüdü. Pir Ahmet Bey ise Fatih Sultan Mehmet'ten yardım isteğinde bulundu.
Arkasına aldığı Osmanlı ordusunun yardımlarıyla İshak Bey'in üzerine yürüyen Pir Ahmet, İshak Bey'i mağlup ederek Karaman Beyliği'nin tamamını ele geçirdi. Fatih Sultan Mehmet her ne kadar Pir Ahmet Bey'e yardım etse de bölgede tehlike arz eden Karamanoğulları Beyliği'ni ortadan kaldırmayı kafasına koymuştu. Yalnızca 3 yıl sonra Osmanlı ordusu Sultan Mehmet'in talimatıyla harekete geçerek önce Gevele Kalesi'ni, ardından tüm Konya'yı ele geçirdi. Ahmet Bey Osmanlı ordusu ile açık bir savaştan kaçınarak Toroslar bölgesine çekildi ve bölgeyi bir süre idaresi altında tuttu. Pir Ahmet Bey'in 1474 yılında ölümünün ardından başa geçenlerin hiçbiri beyliği eski kudretli günlerine kavuşturmayı başaramadı. Nihayetinde 1487 yılında Osmanlı ordusu Sultan II. Beyazıt döneminde beyliğin tüm topraklarını ele geçirerek Karamanoğulları Beyliği'ni tamamen ortadan kaldırdı. Eğer Anadolu Beylikleri ile ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve isteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın.